Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim annem usulü patates salatası. Salata için malzemelerim 4-5 adet haşlanmış patates, 1 adet pırasa, 3 adet havuç, 1 adet rendelenmiş turp, karalahana, limon suyu, sıvıyağ ve tuz. Öncelikle salatamın sosunu hazırlamak istiyorum. Bir kasenin içerisine yarım limon ve göz kararı koymuş olduğum sıvı yağım var. Tuzumu da ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Ve patateslerimin üzerine malzemelerimi ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra hazırlamış olduğum sosumu ekliyorum. Ve yine iyice sosumu salatama yediriyorum. Yufka ekmekle mükemmel bir lezzet elde edebilirsiniz. Salatamız servise hazır. Her yemeğin yanında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Sadece salata olarak da başlı başına bir öğün olabilir. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, gönderilerimi beğenip yorum yapmayı unutmayın.